Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. LGS ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki LGS artık süreçleri 2018'de başladı. 2019, 2020, 2021 ve 2022. Tam tamına 5 senelik bir süreç. Bu süreçte neler oldu? Milli Eğitim Bakanlığı bu süreci nasıl değerlendiriyor? Bunların hepsini konuşacağız. En çok merak ettiğiniz şey de şu. Milli Eğitim bir sene kolay bir sene zor mu soruyor? LGS 2023 tayfa hocam acaba bize zor mu denk gelecek diye soruyorsunuz. Bugün bunu konuşacağız arkadaşlar. LGS 2023 tayfa için şunu söylemek istiyorum. Kamplarımıza en kısa zamanda başlayacağız. Güzel bir kitabım çıkıyor. O kitabımızın çıkar çıkmaz hemen kampımızı oluşturacağız. Yüksek ihtimal Temmuz ayının sonlarına, Ağustos ayının başlangıç şeklinde bir aylık muhteşem bir kamp oluşturup ve bu süreci matematik kısmını, hatta diğer dersler kısmında da sizlere destek olacağız ve yaz kısmında çok güzel bir şekilde hazırlanacaksınız. Ama bana şunu derseniz ki ya hocam ben Temmuz'a kadar beklemeyeceğim, şimdiden başlamak istiyorum dersen sana şu şekilde bu kamp planında, yani bu kamp kitabında önerebilirim. 7'den 8 kamp planı gerçekten de güzel, matematikte çarpanlar, katlar, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler şekli olur. Mesela bunu çalışırsın. Ek olarak da bizim kampımızda bir daha başlayıp tekrardan bu şeylere tekrar etmiş olursun. Güzel olur. Türkçe'de bölümler var. Yani bütün derslerin ilk çeyrek kısmı var. Ne bileyim Temmuz'a kadar mesela bitirmek istersen olabilir. Ama bizim önerimiz tabii ki de biraz daha böyle dinlenmeniz daha güzel olacaktır. Ama illa hocam ben çalışacağım, işte bu yazı çok iyi değerlendireceğim diyorsan tabii ki de bu kamp kitabı sana faydası olacaktır. Şimdi gelelim 2022 LGS kısmını konuştuğumuzda 2022 LGS'nin bir tık daha 2021'e göre kolay olduğunu görebiliyoruz. Peki 2023 LGS ne olacak? Biraz da onunla ilgili konuşabiliriz. Bununla ilgili çünkü dönütler geliyor. Ya hocam biz 2023 tayfayız. Biz böyle ateşlendik, biz böyle hareketlendik, heyecanlandık. Çünkü 2021 zor oldu ve 2022 biraz daha ona göre kolay oldu. Bundan sonraki süreçte acaba kolay mı gider yoksa zor kısmına mı denk geliriz diye çok fazla soru geldiği için bugün onu konuşmamızı istiyorum. Şimdi öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı'na baktığımızda 2018'de LGS'yi, yani LGS diye bir olay geldi. Yani lise giriş sınavı değişti diyebiliriz. Eskiden TEOG vardı. Çok kolay sorular vardı. İşte çok basitti. Herkes yapabiliyordu. Bir sürü birinciler çıkıyordu. Sonra dediler ki biz bunu yapamıyoruz. Yani bu kısım sıkıntılı. Sonra LGS diye bir sınav oluşturuldu ve gerçekten de okuduğunu anlama kısmı da yoğunluk vardı ve öğrenciler şok geçirdi. Oğlum bu ne dediler. Yani aslında 2018 normal şimdiye baktığımızda zor değil ama o ana döndüğümüzde, o ana baktığımızda zordu. 2019 evet 2018'e kadar, 2018'e göre biraz daha kolaydı. Çünkü biz baktığımızda birinci sayıları daha fazlaydı, yapılabilirlikler daha fazlaydı, yüzdelik dilimler daha da arttı. Yani 2019 2018'e göre daha kolaydı. Sonra 2020'ye baktığımızda 2020 2019'a göre zorlaştı. Sonra baktığımızda 2020 2020 2021'e göre kolaylaştı. Yani 2020 zordu. Zorun zorunu sormuşlardı 2021'de. 2022'de de ne yaptılar? Biraz daha bir tık daha aşağı kaydırdılar. Şimdi bana kalırsa 2023 için bu tip, bu seviyede sorular gelir mi? Bence gelecektir. Yani muazzam korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Ama çalışmanız gerekiyor. Evet, bu sorular genel yapı olarak baktığımızda kolay gibi görünüyor ama çalışana kolaydır bu. Hiç çalışmıyorsan, tembellik yaptıysan, yaz kısmında mesela Temmuz'un sonu Ağustos kısmında başlamadıysan, o kamplara katılmadıysan, gerektiği kadar o çalışma düzenini kurmadıysan zaten bu sana ne olacaktır? Zor gelecektir. Çünkü bu seviyeler arkadaşlar gerçekten de bir üst seviyeye çıkmanız gerekiyor. İşte gerektiği kadar soru çözmeniz gerekiyor ki adamlar yani bu süreçte yıllarını vermiş. Adam 7. sınıftan itibaren çalışıyor ve matematikte hala yanlış yapabiliyor. Hala Türkçe'de yanlış yapabiliyor. Hala fende yanlış yapabiliyor. O yüzden biz ne yapıyoruz? Kendimize tabii ki de tam tamamıyla güvenmeyeceğiz. Yani çalışmamazlık yapmayacağız, çalışacağız. Belli olmaz. Mesela bu sene ne yaptılar? Türkçeyi daha da zor sordular. Türkçe gerçekten zor sordu. Bazı soruları gerçekten kaliteli ve zordu. Şimdi matematiğe baktığımızda bir tık daha kolaydı. Fen bir tık daha zor diye düşünebilirim. Yani bunları analiz ettiğimizde şu an orta seviye kısmına baktığımızda orta seviyelik bir sınavdı. Ama 2023'te bence bunun bir tık üstünde olacaktır diye düşünüyorum. Neden dersen çünkü artık okullara başladınız, eğitim başladı. Baktığımızda 2022 tayfa için söylediğimizde 6 ve 7 yoktu onlarda, hiç yoktu, sıfırdı yani. O yüzden onların temeli olmadığı için bir tık kolay sormuş olabilirler. Ama artık siz okula başladınız, temelinizi attınız. İşte 7. sınıf temeliniz var, okula başladınız, eğitimler var. Bundan dolayı da size bir tık zor sorabilirler. Ama biz ne yapacağız? En zoruna göre çalışacağız. En ne olursa olsun benim önüme hangi zor soruyu koyarlarsa koysunlar, o şekilde çalışmanızı sizler de tabii ki arttıracaksınız. En önemli şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? LGS'de en önemli şey düzendir arkadaşlar. Düzenli bir şekilde çalışabilirsen, o düzeni sağlayabilirsen, gerektiği kadar sorular, gerektiği kadar kitap okumalar, gerektiği kadar o yorum sorularını yaptığında, gerektiği kadar sorular çözdüğünde, denemelerini çözdüğünde zaten bu işi olacağını düşünüyoruz. Tabii ki bu iş dediğimiz nedir? Yani hedeflediğin puan dilimi vardır. O puan dilimini yakalayabilmen için vardır. Tabii ki bazı öğrencilerimiz var. O bazı öğrencilerimiz 500 hedefliyor. Mesela iki tane yanlış yapabiliyorlar, bir tane yanlış yapabiliyorlar. Sıkıntılı durumları olabiliyor. Şimdi bu durumda tabii ki heyecandan kaynaklanıyor. Çünkü çocuğun seviyesi zaten çok iyi. Yani çok hep 490'ları 500'leri zaten görebiliyor ama sınav anında o heyecanını yenemediği için sıkıntılar yaşıyor. Bizim ikinci durumumuz da şu olacak. Heyecanımızı yenmeye çalışacağız. Yani o sınav anı taktiklerimizi geliştirmeye çalışacağız. Bu süreçte zamanımız çok fazla var daha.
O sınav anı taktikleriyle o sınav anında heyecanımızı yenmeye çalışacağız ve biraz da rahat olacağız. O rahatlığı yakalayabilirsek zaten biz bu işi takır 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 yapacağız. Hedefleriniz neler bilmiyorum. 2023 tayfa hedefleriniz neler? Aşağı kısma yazabilirsiniz. 2022 tayfada netlerini yazmasını istiyorum. Kaç net yaptılar 2022'de? Çünkü kitapçıklarınızı artık aldınız. Analizlerinizi yaptınız. Kaç net geliyor? Hangi dersten kaç net yaptınız? Onları da görmek istiyorum. Hadi bakalım, bunları kesinlikle yazın. Biz 2023 için çalışmalara, yeni sezonlara başlayacağız. 9. sınıflar için içerikler oluşturacağız. 7'den 8'e geçenler için içerikler oluşturacağız ve bunu yoğunlaştıracağız. Yani ne kadar yoğun çalışabilirsek, ne kadar yoğunlaştırırsak olayı o kadar bizim için iyi olacaktır. Ne kadar çok soru çözmek, ne kadar çok soru tipi görmek bizim için o kadar iyi olacaktır. O yüzden biz sizler için kamplar planlıyoruz. Muhteşem kamplar olacaktır. Matematiği sıfırdan bitireceğiz. Güzel bir şekilde çalışacağız. Ek olarak diğer derslerinle ilgili yardımcı olacağız. İşte pomodorolar yapacağız, oturacağız, beraber çalışacağız. Ek olarak da tabii ki bunlarla ilgili sizlere geri dönütler vereceğiz. Motivasyonları yapacağız, rehberlikleri yapacağız. Yani bizim derdimiz sizi bir yerlere taşıyabilmektir. 2023'e de dinlenmeyeceğiz biz. Biz kendimiz için söylüyorum. Çok iyi planlar yapıyoruz. Çok iyi projelerimiz var. O projeleri de sizleri görmek istiyoruz. Gerçekten de güzel bir kitap çıkarıyoruz arkadaşlar. Muhteşem bir kitap olacaktır. Hem konu olacaktır içerisinde. Çok ağırlıklı değil tabii ki, bilmeniz gereken bazı bilgiler vereceğiz. O bilgilerden sonra onunla ilgili pekiştirebileceğin temel sorular olacaktır. Ondan sonra o konuyla ilgili yeni nesil çıkabilecek LGS türü sorular olacaktır. Yani 3 seviyeden oluşacak bu kitap. Öncelikle bir konuyu bilmen, işte bazı bilgileri bilmen gerekecek. Onları bileceksin. Onları pekiştirmek için örnek sorular, onlarla ilgili temel sorular çözeceksin. Ondan sonraki süreçte de yeni nesil sorular karşısına gelecek ve bunları bu şekilde çözeceksin ve o konuyla ilgili bir sıkıntın kalmayacak. Ondan sonra iyi bir şeyde soru bankası çıkaracağız ve o soru bankasında kalitesi muhteşem olacaktır. Sonra soru bankasına basacaksınız, pat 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 pat. Zaten matematikle ilgili çok büyük sıkıntınız kalmayacaktır. Biz diyoruz ya, sizin gelişiminiz için, size bir şeyler katabilmek için bazı şeyleri biz ne yapacağız? Göreceğiz. Yani bazı şeylerde fedakarlık edeceğiz. Bizler de zamanımızı sizlere ayıracağız. 2023 tayfa inşallah LGS kısmınız biraz daha bu tipte olur. Yani bu tipte olursa çok güzel işler başarırsınız. Ama bu tipte kalacağını sanmıyorum. Bir tık daha üst seviye olur diye düşünüyorum. Evet, inşallah sizler de o liselere gidersiniz, o sınavlara girerseniz de evet daha uzun bir süreç var. Ama şunu unutmayın. LGS 2022 tayfa için de çok uzun bir süreç vardı. Dün, ondan önceki gün, ondan önceki gün konuştuğumuzda 2 gün kaldı, bir gün kaldı şeklinde konuşuyorduk arkadaşlar. O yüzden de zamanın değerini bilmemiz gerekiyor. Zaman çok değerli ve çok hızlı bir şekilde akıyor. O yüzden her saniyesine, her dakikasına bakacağız. Ama şu süreçte bence dinlenmeniz en iyidir. Ne bileyim, şu Haziran ayını ve Temmuz ayının ortasına kadarki kısmı iyi bir şekilde dinlenin. Çok iyi şekilde dinlenin ama ne bileyim, yapmanız gereken bir şeyler vardır. Onları yapmaya çalışın. Kitap okuyun mesela. Kitap okumayı ihmal etmeyin tabii ki.
Gezmek istiyorsanız gezin, işte etkinlikler yapın, işte film izleyin, dizi izleyin. Tabii ki sizi geliştirebilecek diziler, filmler, kitaplar, bunların önerisinde de bulunacağım tabii ki. Evet, sizleri çok seviyoruz. Bizler için çok önemlisiniz. 2023 tayfaya şimdiden başarılar diliyorum. Hadi bakalım, görüşürüz.